Arkadaşlar, şu an destemiz olduğu gibi. Destemizi değiştireceğim arkadaşlar. Destemizde bence hmm, barbarlar olmalı ya. Barbarlar da kimin yerine olmalı? Bu da tartışılmaz bir soru herhalde. Dart Goblin. Hiçbir şey yapmıyor. Anca tüf. Tüf tüfü var. Kamil'in de yani. Rafadan Tayfan da var. Tüf tüf olunca bir şey olmuyor. Ama güçlü kart. Hadi bakalım. Git silah şöyle git. Sen uçamıyorsun. Ya oğlum, şu deste niye böyle popüler? Bak, benim arkadaşım da bu desteği oynuyor. Yuh artık ya. Niye popüler bu desteğin? Bombacı atıp bir şey yapmıyor. Ya bir şey de yapmıyor. O kadar. Ha, bu şey destesi. Pekka yanında da dev goblin. Dev goblin. Aha, o deste. Dediğim deste işte. Bu deste değişmiyor. Pekka dev goblin. Oğlum, şöyle adam akıllı desteler oynayın. Ben maça girdim, tamam mı? Sizden önce. Ee, pardon videodan önce. Videoda adam iksir golemi oynuyor. Oh, beni yenmeye çalışıyor. Ee, iksir golemi attı. Adam da yakalandı. Üç taş yedi. Yani yapmayın, iksir golemi niye oynuyorsunuz? Sorununuz ne arkadaş? Yani. Bence ooo bir de evrimli. Bir dakika. Bu adamla ben yüz yüze gelmiş olabilirim. Nereden biliyorum? Bu adam ee, diğer maç e işte video çekmeden maç yapmıştım bu adamla. Oğlum yine gel. Tövbe estağfurullah. Oğlum adam İsrailli olabilir mi lan? Hayır, hayır. Kaybetmeyelim orayı. Barbarlarımız güvende. Bak, barbar olmasaydım maçı kaybetmiştik. Böyle oklar. Öyle bir bağırdım ki. Tamam. Böyle. Şövalye. Şövalye yaptım. Hadi. Tutun oraya, vurmasın, aferin. Barbarlar. Geliyoruz. Üç taşa geliyoruz. Üç taşa geliyoruz. Hadi. Hadi aslanlarım.
Oh, oh, Pekka'yı da yedik. Pekka'yı da erittik orada. Vurun. Bitti. İyi oyundu seni sefil yaratık. Yok edilen kut. Şimdi diğer maç. Biz kaç maç yapacaktık? İki. İki demiştim. Dörtte demiş olabilirim. Ee, dört. Dörttü, dört, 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 dört. Doğru, doğru. Hayır. Yapamazsın bunu. Oh mis gibi her şeye, her yere karışamazsın hacım. Bak şimdi ne atacaksın? Tamam. Buz golemiyle çekti. Vur. Aha, aferin. Vurmasaydın küsecektim sana. Benim kuleme o dokunmamış, ben de dokunamadım. Nasıl bir... Şimdi psikoloğa gittim. Hadi. İşte bu. Bu psikolog. Hadi. Oğlum. Ya çok hasar yedik. İnşallah. Döndürdü. Tamam, döndürmüş olabilir. Ee, ne yapacağız? Döndürdüyse. Bir şey yapmayacağız. Oturup bekleyeceğiz. Ağlayacağız. Şimdi ama bizim mezarlık olduğumuz için çok hasar yemememiz lazım. Hasar da yedik zaten. Bin hasara vurdu ya. Oğlum. Sen nasıl psikopatsın lan? Psikopat. Ayıptır, günahtır. Şöyle vursun diye. Zaten silahşörü onu hallettik. Ya sen nasıl bir silahşörsün? Niye yazıldın hacı? Sen kimsin? Vur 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 vur. Vur vur vur. İndir. Tamam, güzel. Biz... Oğlum taret neymiş? Tamam şimdi bak barbarları attım. At onu. At. At. Yok mu? Vardır. Kandırıyordur. Uf. Ee, çok iyi oldu bu. Döndürdüm silah. O silah şuradaki bu kurdu. Ay yo. Aça. Tamam şimdi. Vurun askerlerim. Bakın şimdi. Şok olacak. Ben mezarlığım. Mezarlık olmayı da var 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 var.
İşte bu. yetmiş beş canla kulemizi kaybetmedik. yetmiş beş canı var çünkü o kulenin. Şarjör takayım. Arkadaşlar su içip geldim. Ee, şimdi en savaşa başlayacağız. Bakalım maçı yenebileceğiz mi? Kazık var. Kazık olması yeneriz demek. Allahu Ekber. Biz bilik bilmedik niye basıyoruz ya şunu? Şu taret taret güzel ama bilik bilmedik basınca o zaman naneyi yersin işte. Vur. İndir onu. Hayır. Oh. Var ya, yıkılacağız diye çok korktum. O kule yıkılırsa nana yeriz. Aa, iksir golemi geldi. Maçta seni yıkacağım ama. Dur sen iksir golemci. Pislik. Gel lan buraya. İksir golemini yıkılmam ben. Adam gibi oynayacak o da. Maçta acaba canlı yayın, pardon canlı yayın diyorum. Videoda olduğumu biliyor mu? Videoda olduğumu biliyorsa kötü. Çünkü ezilecek. Hı, ezil öyle. Ya da pislik pislik yani bize bulaşma. Pislik pislik de deste oynama. <laughs> Orada şöyle gidiyordu. Bozduk. Hadi git. Git asker. Oh mis gibi. Şimdi tareti de basarız. Bittik yani. Adamın işi bitti. Oh bitti. Adamın işi bitti. Ah öyle olursun. Bitti. Böyle adam oynayacak. Adam gibi oynayacaksın. Öyle kız desteleri alıp bir şey yapmayacaksın. Bunda mı oldun ya? Her şeyi aldım ha. Oo. Ben bayağı bir şey biriktirmişim. Tamam. Son maçımız. Anderson Ali. Anderson. Ander. Anderson. E ben Anderson demedim mi? Ne dedim lan ben az önce?
Anderson demedim, ben bir şey dedim de unuttum. Dediğimi unuttum. Oraya niye ben şey attım? Ver ver ver. Uy. Öf, yıkılacağız herhalde maç. Bir de adamda pankek var. Eğer mini pekka basarsa ayvayı yeriz. Bir dakika. Hani şu ee, kahraman mini pekka var ya. Kahraman mini pekka'ya şey bassak. Bu kuleden alıp pankekçi kuleden alıp sonra pankek atsa yer mi acaba onu? Vur. Aferin. Aferin oğlum. Vur. Bir tane daha. Aferin. Şimdi gidiyorlar. Gidin. Gidin. Gitmediler. Oh mis gibi. Vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur vur vur. Şimdi nane yedi. Hmm. Bir şey atacak kesin. Kesinlikle bir şey atacak. Kesinlikle bir şey atacak. On üç niye diyorsun? Anla, anladık zaten on üç olduğunu. Şöyle dur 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 dur. Ah bulduk. O çok güzel. Okları da attık mı? O nasıl dayandı ya? Ne diyor? O zehir kaç vuruyor? Zehirdenmiş dolayı. Nanayı yedik. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ee, bu maç da böyle geçti. Ee, hayır. Üç taş yemeyelim bari. Tamam. Arkadaşlar ee, video çektim bugün la. Maç en son maç birazcık kritik geçti. Ama sevindim. Videoma like atmayı unutmayınız. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça